Çok heyecanlı geçen kulüplerimiz sayesinde toplam 105 yarış organizasyonuna imza attığımız bir sezonun ardından yeniden sizlerle bir araya gelmiş olmaktan dolayı çok mutluyum. Düzenlediğimiz yarışlar dışında TOSFED olarak ortak tutkumuz olan otomobil sevgisini çocuklarımız, gençlerimiz ve kadınlarımız da dahil ederek tabana yayabilmek için yaptığımız sosyal sorumluluk projelerini az önce birlikte izledik. Ayrıca bu sene ICRYPEX gibi bir ana sponsorla federasyonumuzun finansal gücünü daha da arttırdık. Şu ana kadar gördükleriniz ve bu gece göreceğiniz tüm karelerde bu salonda bulunan herkesin, hepimizin emeği ve katkısı var. 2023 sezonu için yaptığımız titiz bir çalışmanın ardından kurallarımızı ve yarışma takvimimizi önümüzdeki hafta yayınlıyoruz. Önemli yeniliklerimizin arasında seneye Baja ve Rallikros branşlarının Türkiye Şampiyonası formatında koşulacağını, ayrıca TOSFED Rally Kupası'nı geçtiğimiz günlerde aramızdan ayrılan Erkan Bodur adıyla düzenleyeceğini ve 2023'te Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamak adına yepyeni bir rallinin takvimde yer alacağını hepinizle paylaşmak isterim.
Eren Üçlertoprağı TOSFED Başkanımız, ICRYPEX CEO'su Gökalp İçer'e plaketini takdim ediyor ve Türkiye Rally Şampiyonası'nın isim sponsoru. En büyük alkış onlara, en büyük alkış bu minik sporcularımıza. İşte bu. Ve çok teşekkür ediyoruz. Kaan Kara geliyor. Sporcularımızı, klasik otomobil tutkunlarımızı ve yarışçılarımızı kutluyoruz. Yılmaz eski şampiyonlarımızdan, eski şampiyon yarışçılarımızdan. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hem de Baha ödüllerini kazanan sporcularımıza tebriklerimizi sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurunuz. Sizlere ve Esra Hanım'a veda edelim. Başarı dileklerimizle birlikte. Birincilerimize TOSFED Başkanımız Sayın Eren Üçlertoprağı kupalarını veriyor. Nasıl, 5'te 5 mi? Birincimiz, kutluyoruz. Bir muhteşem gecenin daha sonuna geliyoruz bu ödülle. TOSFED Gala Gecesi'nde bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bir fotoğraf karesiyle önümüzdeki yıllara taşımış oluyoruz. Alkışlar bu güzel aileye. Önümüzdeki sene görüşmek üzere. Bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. İyi geceler.